Aynen. Haydi başlayalım. Sıra bunda.
Sıra bunda arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben bir sıra sıra gidelim bence.
Aynen.
Böyle en iyi, en iyi, en kötü deme, en iyi.
Oğlum bu da <laughs> bu da çok kötüymüş be. Bundan nasıl kazanacaksın sen? Kazanabilecek misin baba?
Tofaş.
<laughs>
Basit Tofaş.
Basık Tofaş mı? Değil. Basık Tofaş değil. Ne ki bu araba? Biz bakmadık markasına mı?
Hı.
Dur şu önden bir bakayım. Hmm. Ne? Neyse ne ya. Bakayım mı?
Yavaş yapalım bence bir az önceki gibi, tamam mı?
Ha, bu arabayla biraz zor yarış yaparsın söyleyeyim de. Çok yavaş. Bir hızına falan bak.
Bence.
Bence yarış yapacağımız arabalar şöyle biraz güçlü olsun.
Tamam.
Yine de sen bilirsin.
Bence hepsi biraz bence buna göre iyi gidiyor.
Yok oğlum üçüncü viteste yüz otuzda gidiyor. Neresi iyi?
Buna göre.
Hmm. Bu araba çok ölü Yusuf ya.
Bence de.
İyi hadi ya yarış şununla. Başlatıyorum.
Okay, you've just challenged a driver to a head-to-head.
Hadi. Ki nasıl geçeceğim bunu? <laughs> Hadi bakalım. Yapıştır yapıştır. Direkt git, direkt git, direkt dümdüz aynen.
Dümdüz, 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 dümdüz.
Turn around when it is safe to do so.
Sağ, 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 sağ. Bak harita sağda. Oğlum bu şey miydi? Tur, turlu yarış mıydı?
Elini aşağıya.
Sağ, sağ, sağda, daha da sağa gel.
Sağ, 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 sağ.
Ha. Tamam devam et. Devam et o yoldan.
Tamam.
Turlu yarış falan filan değilmiş Yusuf. Şu anda da öndeyiz. Sağdan git.
Sağ, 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 sağ.
Aa bak gördün mü? Bitiş diyor.
Bit.
Bak ağaçlara dikkat et. Bu arabanın kalkışı çok şey zor. Bir ağaca çakarsan bu arabayı kaldıramazsın. Adam geldi bile Yusuf.
Oh, hayır, hayır.
Oğlum bu ne biçim araba önümüzdeki? Soldan git. Soldan. Ha bitti. Yusuf o bizi geçti baba.
Geçti, geçti, geç.
İyi de babacığım geçmesi normal değil mi?
Bence de.
Neyle neye kafa tuttuk yani. Devam et.
Bence de.
Güzel ama güzel.
Aynı aynı arabayla aynı arabaya yarıştırsak nasıl olur? Bas. Kö kötü arabayı yarıştı ama.
Oo bak. Kötü arabayı kötü arabayla evet.
Tamam, kötü araba bunlar.
Ha şu bul, bul bunu.
I.
Bu bot ama.
Hadi yok.
Spam dedikleri ya, bot da değil yani. Ha bu olur, bu olur, bu olur.
Bu bot.
O, o da mı şey? Spam, hadi bakalım. Geç geç geç.
Arkamdaki bot değil, direkt kötü bu.
Kötü müydü? E yetiş ona.
Hı. Baba geçti artık, geçti. Bu bot.
Hmm, Mazda bu şeyi.
Ben haritaya bakıyorum ben.
Bak ileride bir tane araba gidiyor.
Hadi bas. O ne yapar?
Yusuf çok kötü oğlum bu ya.
Ah.
Aa bak şu, şu olur. Şu turuncu olur.
Hayır.
Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Yavaşla yanına gelsin.
Bak yandan geçeceğim.
Yavaşla yanımıza gelsin. Dur. Yavaşla. Bekle. Heh, bas.
Baba ne yaptın ya?
Olmadı. Ben bir şey yapmadım oğlum. Heh, tamam çok güzel.
Oldu. Çok.
Anca bu ne? <laughs> Mo- motosiklet oğlum bu. <laughs> Başla. Oğlum yani yarıştığımız şeye bak Yusuf.
<laughs> Çok kötü.
Arabaya bak. Kötü ne oğlum? <laughs> Motosikletle yarışıyoruz.
Çok kötü.
Neyse anca onu yenebilir zaten bu arabada. Bundan bir sonraki araba deli dehşet bir araba. Onunla yarışırız.
Evet. Deli dehşet.
Evet.
Orta. Bana.
Yusuf buna biz var ya kaybedersek oyunu kapatalım gidelim ya.
Bence de.
Lan nereden girdin?
Vay.
Oğlum. Kaybetme de Yusuf böyle antik kuntik yollara girip. Gerçi daha gelememiş ki o da.
O bebek.
Evet. Motosikletle yarışırsak şey bu Tayvan'da falan biniyorlar ya Yusuf.
Hı hı.
Mobiletten bozma taksi falan yapıyorlar. Onlardan bence o.
Bak baba bak Katliş yaşının yanında.
Hmm.
Ay bak orada sular var falan. Onlar.
İyi güzel gidiyorsun şimdi. Şu yola çık da işi garantiye alalım. Şurada şimdi bir çukur olur yine takılırız.
Evet baba ben biliyorum. Çünkü ben oradan gittim. Orada deniz falan var. Yok.
Var mıydı?
Neyi? O Hot Wheels yarışının bak yanında.
He, evet.
Gitti.
Lan bunu kutlamayalım oğlum ya.
Zaten bence de kutlamayalım.
Çok kötü, çok kötü. Araba kendi gidiyor bu arada. Yusuf bıraktın arabayı.
<laughs>
Elini çektim. Ne yapıyorsun oğlum? Sağa sola dönsene. Hı.
Drift yapamıyor.
Hadi yapalım da bu ne drift yapacak Yusuf? Ver bakayım bir deneyim.
Sen iyi yapıyor musun?
Ne işte. Bakalım. Bu yokuş aşağıda yapar. Dur şöyle dönelim. Yaparsa burada yokuş aşağıda yapalım. Çok kötü oğlum bu ya. Bunda drift olmaz ki.
Az önceki baba az önceki çok kötüydü aslında.
İyice bir hızlanayım.
Bak Hot Wheels.
Mobilet de oğlum işte. Ee, aa mekana bak ya. O ne be? Dur dur. O, onunla da yarışacaksın mı?
Evet evet evet. O yakala lütfen yakala lütfen onu yakala.
Anam. Oğlum geçemedim. Yakalar yakalar. Gitmiyor ki zaten araba. Tamam şuradan çıkarız. Oğlum araba gitmiyor ki. Şuna bak.
Şu hiç olta.
Hadi bak yap.
Baba bu ne?
Yazık oğlum ya. Bir de <laughs> bayan kullanıyor.
<laughs> Baba her hepsini ben de yapacağım.
Dur bakalım bizi geçebilecek mi Yusuf? Geçebiliyor mu?
Geçmesin geç.
Sağdan in oğlum, sağdan in. Sağa döneceksin ha.
Adam.
Drift yapsaydın el freniyle neyse. İn aşağı in in in.
Allah Allah. Ben şöyle.
Aramızdaki şey ne kadar mesafeyi de gösterseymiş güzel olurmuş. Kapışmalarda. Bir şey olmaz. Bir şey ama geliyor ha, söyleyeyim. Geriden geliyor Yusuf.
Bu iyi mi? Ben.
Değil oğlum, çok kötü ya o da.
Evet. Çok kötü.
Bir tane daha yarıştık. Mot şeyle yarıştık.
Ne?
Mobiletle yarışıyoruz yine. Bir sonraki yarışta bakalım neler yapabileceksin sen. O araba çok güzel araba.
Evet.
Ben onu merak ediyorum.
Baba ama kötülerle falan yarışmayacağız. Bugatti ile falan yarışacağız.
Ya Bugatti de çok iddialı olur da ona benzeyen hani.
Evet.
Evet, bunu da burada bitiririz o zaman. Tamam mı?
Bir, iki.
El freni çekip de bitir. El freni çekip de bitir.
Kayboldu yeşil araba.
Hmm. Hoppa. Durduruyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kal. Like atmayı unutmayın diyor Yusuf.
Abone olmayı da.
Abone. Abone de olun. Evet, ihtiyacı var Yusuf'un.